Nihat Genç, İkinci. Bölüm, Reis'ten Veryansın TV'ye samimi açıklamalar. Çok büyük ilgi uyandıran röportajımızın ikinci bölümünde, bam teline basıyor, İslamcı siyasetinin karanlık ve gizli tezgahlarını açığa çıkartıyor ve sonunda kendimizi Reis'in danışmanı davetiyle Habeş çadırında buluyoruz. Sayın Reis, Afganistan, Suriye ve Irak'ı ve PKK ve FETÖ vasıtasıyla da Türkiye'yi 30 yıl bombalayan ABD savaş makinesi durmuyor, şimdi de Yunan adaları ve Dedeağaç'a mevzilenmiş ve anlıyoruz ki, savaş makinesini durdurmanın imkanı yok. Hal böyle böyle iken, Diyanet izniyle milyonlarca çocuk daha cahil olsun diye medreselerde yetiştiriyor ve Sadat gibi askeri ve milis silahlı eğitim veren derin devlet kurumlarını neden besliyoruz? Bu kadar ihale, bu kadar parayı neden akıtıyorsunuz, maksadınız nedir? Yani tamam anladık da bu kadar adamı nasıl neyle besliyorsun, ne yiyor ne içiyorlar, kimin malını yiyorlar? Reis, siz mevzuyu yanlış anlamışsınız, bir mümin Müslüman, yesin yesin de bir oturuşta 1 kilo et yesin. Diyeceksin ki bir oturuşta kuzu yiyenler var, hadi bir kuzu yesin. Memleketin nimeti bereketi, yesin kardeşim. Bunca bolluk varken tam tersini niye sormuyorsunuz, bir mümin Müslüman kardeşimiz bir oturuşta bir mandayı niye yiyemesin? Yesin, yemesin mi diyoruz, yiyorlar zaten. Reis, bakın aklıma geldikçe ağlarım, bundan 30 sene evvel İsmail Ağa'ya gittim, 50 tane mübarek Müslüman oturmuş bir marul yaprağını acizlikten, zayıflıktan, korkudan öyle tırsıp pismişler yiyemiyorlar, orada dedim ki onlara, gün gelecek, köprüleri, yaylaları, ormanları yiyeceksinler. Zayıflığından utancından bir marul yaprağı yiyemeyen Müslümanlar bugün, nereden nereye? Yiyorlar ya işte. Reis, yiyor da ne kadar yiyor? Bir Müslümanın dili, çene kuvveti, dişleri, gagaları, pençeleri, imkan vermiyor. Bize daha kuvvetli yiyiş indiriş yutuş gücü çok daha kuvvetli mümin Müslümanlar lazım. Yani, Reis, bak kardeşim başka yolu yok, şimdi biz, din adamları oturduk düşündük ve, sonunda, ana karnında embriyonları değişime tabi tutmaya karar verdik. Yerli TOGG arabamız gibi yeni bir Müslüman yaratacağız. Üstelik bir çocuğun doğumu 9 ay sürüyor, çok uzun süre, bekleyemeyiz. Yumurtadan civcivler daha çabuk ürüyor, o halde, yumurta içinde embriyonu dönüştüreceğiz, sinyal vereceğiz vitamin ve gen takviyesiyle, civcivin tam gagası oluşurken, bir timsah çenesinden aldığımız genleri şırınga edip, civciv gagasını timsah ağzına dönüştüreceğiz. Allah Allah ve Sübhanallah. Daha hızlı parçalayıp lüp diye yiyebilsin diye mi? Reis, bu kuluçka ve yumurtayla çoğalmayı FETÖ'den öğrendik, onlar da CIA'dan öğrendi, şimdi Menzil ve Sadat'la biz aynen deniyoruz. Yanlış mı duydum, artık kadınlar doğurmayacak, yumurtlayacak ve yumurta içinde cenine müdahale edip onların dünya nimetlerini daha hızlı bir yutuşta yemesini sağlayacağız. Peki, dinimiz buna cevaz veriyor mu?
Reis, yahu kardeşim, dinimize bakma sen, dinimiz saraya da izin vermiyor, ne oldu, bakın, kadının hamile kalması, çok sıkıntı, birçok da ahlaksızlığa sebep oluyor, evlilik siteleri, kafelerde buluşmalar, bakın, Diyanetten fetvayı aldık, din adamlarımız artık bir biyolojist bir cerrah gibi çalışacak, düşünün, yumurtadaki cenine müdahale edip daha iyi koku alabilmeleri için su borusu gibi burun yapacağız. Misal, köpek kuyruk sokumundan genler alıp gen takviyesi, mümin ceninlere şırınga ettik, öyle, medreselerde tarikatlarda 5-10 sene okuyup zaman kaybetmeyecek, civciv gibi yumurtadan çıkar çıkmaz kuyruk sallayacaklar, düşünün, ön dişleri yerine leş akbaba gagası takıyoruz, hızla lime lime etsin diye. Yani, yanlış anlamadım değil mi, daha hızlı yesinler diye TOGG araba modeli gibi genetik çalışmalarla yeni bir çağdaş Müslüman üretiyorsunuz. Reis, öyle yaptım oldu kadar kolay değil, şimdi, mesela, Osmanlı mezarlarını açtık, çok iyi korunmuş, dalkavukların genlerine ulaştık, anında yumurtaya şırınga ediyoruz. Ayrıca, patlıcan ve patates genleri şırınga ediyoruz. Din adamlarını karşıma aldım, kardeşim, evrimmiş, mutasyonmuş, adaptasyonmuş, genmiş, yeni türlerin icadıymış, İslam olarak çok geç kalmadık mı? 9 ay beklemek nedir yahu? Bir de bunun flört nişan dönemi var, takısı yatak odası masrafları var. Mesela, Deli Kadir'in mezarından genlerini aldık, fesli civciv modelleri. Hayretler içindeyim, yani bu delilik, bu bilim kurgu bir manyaklık, şimdi, bu bilimsel çalışmalar Türkiye'de var mı? Reis, CIA uyanıp FETÖ gibi elimizden almasın diye, Rus bilim adamlarından yararlanıyoruz, bu aklı bana Putin verdi, dedi ki, Suriye-Irak nüfusuyla çoğalmak zaman alır, siz civciv yumurta işine girin, yumurtanın içinde istediğiniz civciv embriyonuna istediğiniz modifiye Müslüman yapabilirsiniz. Hadi hayırlısı, Bismillah dedik işe başladık, İHA, SİHA'larla harcadığımız parayı düşünün. Düşünün, yumurtadan bir İHA insan üretiyoruz, uçan şeyhler gibi uçan kanatlı civcivler, gagaları nah böyle. A yumuşak G yumuşak G yumuşak G, çok çirkin göründünüz, lütfen reis ağzınızı öyle yapmayın, yani, bilimsel çalışmalara çoktan başladınız. Reis, ilk denememiz fos çıktı, çünkü bu mübarek civcivler daha kabuğu içinde ihaleci müteahhitlere dönüşüyor, pekmezini yiyeyim, cinsine çekiyorlar işte, Sadat'tı, medreseydi, hepsi, İŞİD benzeri bir şeye dönüşüyor, orada, durun dedim, bu türü Suriye'de ürettik ve hepsi vatanlarını bırakıp kaçtı, bize daha komplike daha yapışkan müminler lazım. Haklısınız, Putin de IŞİD'i sevmez. Reis, Putin, civcivlere müdahale etti, silahı unutun, şöyle ilahi okuyacak, zikir çekecek, şeyhin altından sürgüsünü çekecek, bir civciv Müslüman yetiştirelim, siz de Yemen illerine Afrika'ya kadar abad olun, biz de Türk illerinde Sibiryalara kadar rahatlayalım. Şimdi biz kuluçkaya yatırdığımız milyonlarca yumurtaya vatandaşlık verdik. Ancak yumurtadan ne çıkacak Putin de ben de Amerika'da sinsi sinsi merak ediyor.
Putin bana, Sayın Başkan, siz halis mulis Müslüman mı istiyorsunuz, yoksa, dikkat edelim, arıza çıkmasın, bu yumurtalardan yanlışlıkla hilkat garibeleri fırlamasın. Tabii o da korktu, düşünün, havada uçan İHA Müslümanlarını. Başkan, dedi, sen siparişini tam ver, baştan anlaşalım, siparişi verdim, çizimleri yaptık, gen dizilimini ayarladık, yumurtadan çıkacak civcivlere önce bulldog köpeği geni takviyesi, bir avuç timsah geni, hızlı kemirmeleri için bir tutam fare geni, bir de akbil basmadan geçebilmeleri ve polis cipsinden geçmek için şifre sinyalleri verdik, otomat kapılarından kartsız geçsinler diye ve biraz da geleneğimiz deveye benzesin. Putin kalkmış bu iyilikleri yapıyor yani, peki, karşılığında biz ne veriyoruz? Reis, orası tamam, biz Ruslara patates, elma, portakal, çilek vereceğiz, onlar da bize genetiği değiştirilmiş civciv yumurtaları verecek, ancak, dedi, civcivlerin çipleri, yazılım kartları, tıpkı F-16'lar gibi bizde olacak dedi. Sakın kabul ettim, demeyin. Reis, ya sen geçeceksin onu, iş bitsin, gerisini hallederim, ben o yumurtaları Sadat'a verir menzile verir, iki dua bir zikir, yazılımları hacklerim, bende o göz var mı? Sayın Reis, vallahi alemsiniz, nereden geldi aklınıza yeni tür Müslüman canlandırmak? Reis, Osmanlı 6 asır nasıl ayakta kaldı diye kafa yorarken, kayıp türleri canlandırmak geldi aklımıza, ulan, bizim sandukalar eski mezarlıklar bir gen havuzuymuş, bir hazineymiş, dedik. Sayın Reis, bu yeni model üretim modifiye edilmiş Müslümanlar elinizde kalmasın, fazla üretim memleketin başına bela olmasın. Reis, olur mu, Suudlar, Körfez şeyhleri, daha bugünden milyonlarca sipariş verdi. Vallahi büyük bir ticari zeka, hayran kaldım, TOGG'dan İHA'dan çok satacak, zengin olacağız, gene ayaklarının üstüne düştün reis, vallahi senin için herkes çok ballı adam, diyor. Reis, ancak sürüme geçmeden önce, hukukçuları, savcıları, yargıçları, ortadan kaldırmamız lazım, yoksa bu yeni Müslüman çalışamaz. Bunun için, hukuku ve askerliği önce FETÖ'ye verdik, hepsini cin çarpmış gibi yamulttu. Şimdi Sadat'a ve tarikatlarımıza veriyoruz. Menzil ve İskenderpaşa Şeyhimiz, bizim bu projeye önce eski kafa işte karşı çıktı, mübarekler dedi ki, biz zaten cin çarpmış gibi yamultuyoruz, yumurta içinde ikinci bir müdahaleye gerek yok. Sayın Reis, hadi civcivleri büyüttük, ancak, ahlakı, adaleti, hukuku da civciv gibi modifiye mi edeceksiniz? Reis, olur mu, civciv genlerine, soyacı, şecere takacağız, hangi civcivin dedesi, dedesinin dedesi hangi evliya hangi şeyhin soyundan oraya alnına yazacak ve hukuk tarafından korunacak. Bakın, insanlar kan şekeriymiş, tansiyon ölçümüymüş anası ağlıyor, artık genleri sağlam şecereleri, barkodla ölçeceğiz. Vallahi bilemedim Sayın Reis, yine ters köşeye yatırdın bizi, öyle timsah ağızlı akbaba gagalı bir Müslüman türü, tam aklıma yatmadı, doğrusu pek bir Müslümana benzetemedim. Reis, tam anlatamadım galiba, civciv embriyonlarına tevazu da alçak gönüllülük de şırınga edeceğiz. Sayın Reis, sen anlamadın, ben bir zihinden bir bilinçten söz ediyorum, bir timsah ağzı takmayla olmaz.
Reis, zihin, nedir, takarsın çıkartırsın, algı, motive, güdüler, öfke, nefret, hücum emri, ne istiyorsun, takarsın. Şaşırdım kaldım. Peki reis, bu kadar timsahı deveyi nasıl doyuracağız? Şimdi 20 milyon ton buğday üretimine 7 milyon ton ithalat üstüne 8 milyon Suriyeli, nasıl doyuracağız? Reis, cahile bak, buğday, ot, mercimek, bu çağları geçtik, bunlar eski Türkiye'de kaldı, artık yeni sürüm bir çağdayız, artık mümin Müslümanlarımız buğday yerine altın, elmas, yiyecek, pudra şekeriyle kahvaltısına başlayacak. Anladım anladım kafi, Sayın Reis galiba, siz ayı uzayı fetih için bilim kurgu gibi yeni tür yaratıklar üretiyorsunuz. Reis, biraz yaklaştın ama tam bilemedin, biz bu yeni müminin ağzını midesini, uzaydaki, kara delikten yapıyoruz, bir oturuşta bir kuzu yemek dünde kaldı, şimdi, bir oturuşta, bir gezegeni, bir galaksiye höpürdetip hüpleyip içine çekecek. Kafam karıştı, atma reis, din kardeşiyiz. Reis, Sadat üyeleri medreselerde milyonlarca talebe, milyonlarca Suriyeli Iraklı, siz ne sanıyorsunuz, şu an neyi yiyorlar? Kara delik gibiler maşallah, hazineleri ormanları ihaleleri yetiştiremiyoruz, her gün memleket kadar büyük tonlarca altın dolar gidiyor. Bir gün, aklıma geldikçe ağlarım. Menzile gittim, baktım 30 tane mümin oturmuşlar, içi geçmiş kupkuru bir lahmacun pide yiyorlar, inanın üstünde bir gram et yoktu, sanki domates suyu sıkmışlar, orada ayağa kalkıp dedim ki, gün gelecek, köprüleri yaylaları ormanları hatta Somali'yi Suriye'yi bütün bütün yutacaksınız. Milyon tonu bir oturuşta, o kuru pidenin intikamını alacağım, dedim. Milyonlarca ton derken, Reis, bakın mesela, Çalık'ın Erzincan'daki altın madenine, milyonlarca ton sülfürik asit kullanıyoruz ve çevre felaketine sebep oluyor, neden? Çünkü toprak hava zehirleniyor, o halde, bu yeni müminlerimiz yumurtadan çıkarsa artık sülfürik asidin topraktaki altını yutmak için öğütmesine eritmesine gerek kalmayacak, şöyle, Erzincan'ın dağını yaylasını taşını ırmağını kek parçası pizza dilimi gibi bütünüyle bir defada yutabilecek, çünkü civciv genine asidi dahi eritip yutan sinyaller verdik. Sayın Reis, sen fazla bilim kurgu seyretmişsin, neyse, konuyu dağıtmayalım, Dedeağaç ve Yunan adalarında mevzilenen Amerikan üsleri silahlarında kalmıştık. Bu savaş makinesi ilerliyor. Sıkıştırıyor. Reis, onların o uçakları uzun menzilli silahları, hepsi hikaye, bu Sadat'ta medreselerde ürettiğimiz yeni modifiye edilmiş Müslümanlarımız ağızlarıyla o silahları havada sinek gibi yutup kapacak. Şimdi biz yumurta içindeki civciv embriyonuna demiri eritsin diye asit geni verdik, bir mümin koca bir tankı sinek gibi yutacak, hiç telaş etmeyin. Bu İHA müminlerimizle şeyhlerimiz F-15 uçakları gibi, piste mist gerek yok, her yerden uçabilecek. Şaşkınlıklar içindeyim, inanılmaz, yani çok büyük proje, bilmem nasıl başaracaksınız. Reis, kör müsün be adam, işte, Atatürk Havalimanı kadar büyük yeri, anında bir lokmada yutuverdiler. Sayın Reis, ne bileyim, yine de aklım yatmadı, şöyle timsah gibi çene deve gibi boyun, leş akbabası gibi gaga, bana çok çirkin geldi.
Reis, içi, motoru, şanzımanı öyle, tamam, ama, kaportayı Nagihan Alçı'dan modifiye edeceğiz. İşte FETÖ örneği ortada, koca orduyu koca cumhuriyeti birlikte silip süpürdük. Sayın Reis, daha akıllı yöntemler bulsak, mesela, eskiden Ankara'da kapıcılar bulguru peyniri köyden getirirdi, şimdi Suriyelileri hadi kovalım demiyorum, hiç değilse, oradaki tarlalarını eksinler, oradan geçimlik bir şeyler getirseler yanlarına. Reis, boşuna küçük kafanı yorma, biz hallederiz evelallah, bak ne diyeceğim, yahu, seni de A Haber'e alalım, Nagihan'ın Hulki'nin Mehmet Metiner'in yanına, sen de kısmetten biraz. Sağ ol reis. Yüzdük yüzdük kuyruğuna geldik, bu saatten sonra taraf değiştirmek, bilmem el alem ne der. Reis, bak nasiplenirsin diyorum, iyi düşün. Neyse, hadi, ben kalkıyorum. Yahu reis, yüzüme karşı rüşvet verip beni satın almak istiyorsun, beni senin yalakalarla karıştırma. Bak, geçen, Diriliş Postası gazetesinde yazıyor, bir yandaş gazeteci, Jaguar arabasıyla poz verdi. Reis, yahu, düşündüğün şeye bak, ben sana Afrika'dan Jaguar'ın kendisini getiririm, yanında 3 tane de antilop. Sen bir düşün. Jaguar'a takılma. Hadi bana eyvallah. Reis'in danışmanı, reis doğru diyor, yahu Jaguar'a o kadar takma kafayı, ayarlarız. Neyse, bunları hiç konuşmamış gibi yapalım. Danışman, reis Afrika'dan Jaguar getirtecek işte söz verdi, üstüne bir de Habeş harem çadırı, benden. Habeş harem çadırı ne? Danışman, bir çadırda 10 tane bakire cariye, bir düşün. Bu Habeşliler, uçağa binerken elmas yutup, Türkiye'de sıçıyorlarmış, doğru mu bu? Danışman, anlaşıldı pazarlıkta sıkısın, hadi 3 tane Habeş çadırı sana. Bir çadır bakireler, ikinci çadır 30'luklar, üçüncü çadırda 40'lık kadınlar. Yahu, üçüncü çadıra kadar bizde derman kalır mı? Danışman, öyle deme, üçüncü çadırda da 40'lıklar kahveni getirir, lüpür lüpür içersin. Yahu bu kadar Habeşliye güç mü yeter, kafayı mı yedin sen? Danışman, şırıngayla güçlendiririz, dert etme, istediğin gibi tepe tepe kullanırsın, o çadırdan öbürüne, bak geçen, bizim arkadaş, can sıkıntısından 3 tane Habeşliyi beyaz un çuvalına atmış şöyle bir göbek attırmış, sonra, un çuvalı kahveye dönüşmüş, paketleyip paketleyip kahve satmış. İyice uçmuşsunuz be. En aptal gazetecinin bile Jaguar'ı var yetmemiş karşıma gelmiş Habeş çadırı dolu cariyeyi rüşvet diye veriyorsunuz. Danışman, korkma, kimse duymayacak görmeyecek, çok kolay, şimdi, senin derinin altından genleri alıp, yumurta içine zerk edeceğiz, aynı yumurta içine daha önce Engin Ardıçları Nagihanları müteahhitleri Çalıkları Binali Yıldırımları, nicesini şırınga ettik. Bakın, yalılar, maaşlar. Vallahi çoğuna 3 çadır da yetmiyor. Yahu kardeşim, bırak şu palavraları, bırak şu şırıngayı. Bir şükür demeyi öğrenin. Bir şükür deyin. Bu kadar timsah ağzına akbaba gagasına deve midesine ihtiyacınız kalmaz. Bir şükür, yahu. Gelmişsiniz bana Darwin'miş evrimmiş embriyonmuş.
Yahu bu Darwin'in türleri 5 milyon yıldır niye oldukları yerde kaldı, artık evrim geçirmiyorlar, biliyor musun? Çünkü, tabiat da insan da, şükür, demeyi öğrendi. Ağaç da böcek de kuş da insan da, şükür, deyip ayağını yorganına göre uzattı, kimseden çalmak, kimseyi öldürmek, soymak istemiyorlar. Hepsi bir, şüküre bakar, uzatmayın. Darwin de kafayı yedi, evrim niye durdu, niye ara geçiş fosilleri bulamıyoruz diye, niye olacak, şükrü, bulduktan sonra, tabiat kafi, dedi. Ama sizde şükür yok, doymak yok, dinozorlar mamutlar çağına dönmüşsünüz. Milyonlarca medrese talebesi hepsinden hilkat garibeleri yarattınız. Danışman, sen şu Jaguar işini biraz daha düşün. Yahu, kafam karıştı, ne bileyim. Danışman, Jaguar'ın arka camına da koca bir şükür yazarız. Son.